yüz yirmi öğrencinin bulunduğu bir grup var. Bu grupta öğrenciler bir ders veya daha fazla ders alabilirler. Bu dersler matematik, Fransızca veya science. Bütün öğrenciler, science öğrencilerin bütün hepsi matematik dersi mutlaka alıyor diyor. yüz tanesi matematik dersi alıyor. doksan altı tanesi mat-, e, Fransızca alıyor. yetmiş tanesi Fransızca ve science alıyor. seksen sekiz tanesi de science alıyor. Buna göre boşlukları dolduralım diyor. Venn şemamızı yapalım. Science, matematik, bu da French olsun. Bir kere herkes ders aldığına göre e, evrensel kümemiz yok. Şimdi birinci cümle nerede? Ee, all science students take mathematics dediğine göre o zaman şuralar boş. Hepsi matematik aldığına göre. Hatta şu kısım da boş. Buralara bir şey doldurmayacağız. Bütün science öğrencileri matematik dersi alıyor çünkü. Devam edelim. Şimdi hepsini alan var mı? yetmiş takes French and Science. Şuradan başlayalım. yetmiş kişi Fransızca ve Science alıyor. Ben bu kesişimi yazacağım yer neresidir? İkisinin kesimi burası boş olduğuna göre yetmişi Science ve Fran-, Fransız'ın kesimi burası olacak. yetmiş burası. Devam edelim. seksen sekiz kişi Science alıyormuş. Science e, burası seksen sekiz olacağına göre hepsinin e, Science ve matematikte e, buraya on sekiz yazmam lazım kesişime ki Science alanların sayısı seksen sekiz çıksın. Şu anda burayı bilmiyorum. Buraya C diyelim. Burayı da bilmiyorum. D diyelim. Burayı da bilmiyorum. E diyelim. Devam edelim. Matematik bilenlerin sayısı ne vermişti? Matematik bilenlere yüz vermişti. yüz verdiğine göre C artı D artı e, yetmiş artı on sekiz seksen sekiz yüz olmalı. Buradan C artı D on iki bulunur. Devam edelim. doksan altı kişi Fransızca biliyor. Fransızca bilenleri topladığımız zaman doksan altı E artı D artı yetmiş doksan altıymış. Buradan E artı D yirmi altı bulunur. Bir bilgimiz daha var. O da ne? yüz yirmi. Hepsinin toplamı yüz yirmi. O zaman C artı D artı E artı seksen sekiz yüz yirmi idi. O zaman C artı D artı E buradan otuz iki bulunur. C artı D on iki idi. on iki artı E'den otuz ikiden. Buradan E yirmi bulunur. E'yi bulduk. E yirmi ise D nedir? D o zaman altıdır. E'yi de bulduk. D'yi de bulduk. Neyi bulmadık? C'yi bulduk. D altı ise D yerine altı yazacak olsak C'de ne bulunur? O da altı bulunur. Şimdi bizden istenenlere bakalım. The number of students only take mathematics, yani C'yi soruyor. C'yi bulmuştuk. C ne? altı. Sadece Fransızca konuşanlar E'yi soruyor. E'yi bulduk. yirmi. The number of students take math, e, matematik ve Fransızca alan, science almayan. Matematik ve Fransızca alan, science almayan. O da o da altı. E, istenilen cevap o zaman altı, yirmi altıdır.